Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İyi günler diliyorum. Şu anda görmüş olduğunuz arkadaşlar şu çakmak. Evet. Görüyorsunuz. Şu şekilde yakıyoruz. Bu şimdi görmüş olduğunuz şu. Bu da bir çakmak arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani bu da bayağı bir kuvvetli bir ateşi var. Hani ısıtıyor, bazı şeyler ısıtıyor ama hani kesecek güce sahip değil. Hani bir şeyleri eritemiyor pek fazla. Yani çok güçlü değil ama şu gördüğünüz eritiyor arkadaşlar. Bazı bakır, kurşun, altın, gümüş bu tip şeyleri eritiyor arkadaşlar. Denedim çünkü. Bayağı bir tesirli bir alet arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz aleti, yani şu çakmağı aldığıma biraz pişman oldum. Bu çakmağı ben elli T L'ye almıştım arkadaşlar. Görüyorsunuz şu çakmak da seksen T L şu şekilde gördüğünüz şekilde. Şu kartuşuyla beraber kartuşuyla beraber şu altındaki tüpüyle beraber iki tane iki tane bu tüpten var. yüz seksen lira arkadaşlar. Bununla yani e, şu şekilde bu dört saat beş saat yanabiliyor arkadaşlar. Buysa e, bir saat yani kırk beş dakika falan yandıktan sonra şurada görmüş olduğunuz ateşleme sistemini, hani manyetasını bozdu arkadaşlar. Şu anda manyeta basmıyor. Gaz veriyor ve şu şekilde tutup şöyle basıp şu çakmakla yakacaksın arkadaşlar. Şu çakmakla yakıp bununla ateşlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle gazını verelim arkadaşlar. Şu şekilde şu şekilde tutarak gazını verelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaktım arkadaşlar. Bayağı güçlü bir ateşi var ama hani bir saat falan yanıyor ama manyetası bozuldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bu çakmağı e, manyeta sıkıntısı var arkadaşlar. Yani bunu niye güzel yapmıyorsunuz? elli T L'ye satıyorsunuz arkadaşlar bunu. Ama niye güzel yapmıyorsunuz? Ben şimdi bunu anlamadım. Bu bu şekilde bir saat iki saat yanıyor arkadaşlar. Yani ben bunu denedim. Gazı bitinceye kadar denedim. Hemen hemen bir saat falan yanıyor arkadaşlar ortalama. Denedim. Bir tel vardı, bakır tel küçük. Onu kesip eritmek için uğraştım ama eritemedi arkadaşlar. Hani kıpkırmızı kızarttı. Ondan sonra söndü. Yanmaz oldu. Bilmem ne oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Şu şekilde manyetisi var. Böyle bu yanlardan rüzgar girişi var. Oksijen alıyor buradan. Ve buradan tazikli bir şekilde e, karşıya veriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şu manyetesi var. Aşağıda çentikli olan yerinde şu alt kısımda, şu alt kısımda arkadaşlar, şu parmağımla gösterdiğim yerde E, orada manyetesi olan yerde arkadaşlar e, bunun ateşlemesi var, manyetesi vardı. Yani o bozuldu. Gördüğünüz gibi şu şekilde manyetesini görüyorsunuz. Basmaz oldu. Sadece gaz veriyor. Şu görmüş olduğunuz emniyet olayı. Yani bu çakmak arkadaşlar ben pek beğenmedim doğrusu. Yani gördüğünüz gibi burada gaz ayarı var. Gaz ayarını düşürebiliyorsun. Yükseltebiliyorsun. Ha, uzun süre manyetesine basmadığınız zaman bir sıkıntı olmuyor. Ha ben nedir? Ee, bu manyetesine bastım. Böyle basılı tuttum bayağı bir. Ondan sonra bozuldu arkadaşlar. Bunu aslında böyle manyeteli yapıp da e, manyetesini bıraktıktan sonra şurada bir yer yapıp da ayrıyeten manyeteden hariç gaz açma yeri yapmış olsalardı bu çakmak bozulmazdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gaz basma yeri burada. Şu görmüş olduğunuz şey şu işe yarıyor. Alt kısmındaki şöyle koyduğunuz zaman bir yerde dik durması için yarıyor. Ve bunu da çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda çıkartacağım sizin için. Çıkartıyorum. Biraz zor çıkacak. Hadi. Heh. Çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu şekilde bir şey var. Bayağı da bir gaz haznesi var yani. Bir saat rahat yanıyor. Yani şu çakmağın aldığı gazın sekiz on katını alıyor yani. Bu çakmak en fazla yansa yansa beş dakika on dakika yanar. Yanmaz yani. Ama bu gördüğünüz bir saat yanıyor yani. kırk beş dakika bir saat yanıyor. Gördüğünüz gibi bu bu şekilde. Çift taraflı yapılmış arkadaşlar. İster bu şekilde takın, ister şu şekilde takın arkadaşlar. İster çevirin bu şekilde takın. Bir şey fark etmiyor. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ha, kullanıyorum. Bununla mesela nedir? Bir şey ısıtıyorum veyahut da herhangi bir şey yapacağım zaman buradan e, yakıyor. Böyle tutuyorum. Ağzına bir çakmak yakıp. Yani bunun ikisini aynı anda gezdirmem gerekiyor. Bu ikisini aynı anda bir arada gezdirmem gerekiyor. Ama bu gördüğünüz alette arkadaşlar yani güzel bir şey yapmışlar. Başarılı yapmışlar arkadaşlar. Bunun biraz daha büyükleri var. Onlardan almayı düşünüyorum arkadaşlar. Biraz daha şöyle e, bu kafa kısmı komple demir olanlar var. Demir. Komple demir. Yani bir plastik parça yok içinde. Komple demir. E, bu bozulursa ondan isteyeceğim arkadaşlar. Onu da görmüştüm. O biraz daha büyük. Biraz daha uzun böyle. Biraz daha bu kartuşu büyük altındaki. Yani tüp de takabiliyorsun. Bayağı güçlü yanıyor bir pürmüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da bu şekilde bir şey. Ee, görüyorsunuz. Şuradan ateşlemesi var. Ateşlemeyi buradan veriyorsun arkadaşlar. Buradan önce gazınızı açıyorsunuz. Aynı oksijen gibi. Açıyorsun. Ateşliyorsun. Yanıyor arkadaşlar. Gördünüz. Şu anda yanıyor. Bakın. Bayağı kuvvetli bir ateşi var. Yani şu anda şu çantaya kadar gidiyor bunun alevi. Fazla tutmayayım.
Evet. Gördüğünüz gibi kapattım. Yani görüyorsunuz bayağı bir güzel bir e, şeyimiz, aparatımız. Arkadaşlar bunlarla e, şey eritmesi yapacağım. E, bazı bakırdı. İlerleyen zamanlarda göreceksiniz arkadaşlar. Bu toprakta e, şey eliyorum. Toprak toprak için altın tası getirttirdim. Bu e, sallalayarak eliyorsunuz arkadaşlar. O sallalayarak erittiğim oradaki içinde demir parçaları çıkıyor arkadaşlar. Demir. Yani demir tozu çıkıyor. E, curuflar çıkıyor. Küçük küçük bazı curuflar çıkıyor böyle nohut tanesi gibi olan. E, pirit çıkıyor arkadaşlar. Pirit suyun yüzünde uçup gidiyor onlar. Suyun yüzünde yüzerek gidiyor onlar. Onlar, onlar durmuyor. Gidiyor arkadaşlar. Bu pirit olan yerde altın oluyormuş arkadaşlar. Altın oluyormuş pirit olan bölgelerde. Şimdi ben bu piriti görünce uğraştım. E, belli bir miktar arkadaşlar, belli bir miktar e, şey yaptım, toparladım. E, büyük bir ihtimal iki gram veyahut da üç gram olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. iki gram veyahut da üç gram olduğunu düşünüyorum. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar bunu. Göreceksiniz. Burada bir küçük bir miktar erittim geçen arkadaşlar. Yani doğada geziyorum. Böyle şu şekil bir taş buldum. Güzel. Yani böyle kurşunumuzu erittik arkadaşlar. Gördüğünüz bu aletle erittim kurşunumu. Kurşunu erittim. Böyle bir kibrit kutusu gibi bir şeye döktüm. Yani bir kutuya döküyorsunuz arkadaşlar. Veyahut da bir topraktan bir şey yapıyorsunuz. Ee, kumla kumun içerine bir şeyi koyun böyle arkadaşlar. Böyle bir kibrit çöpünü koyun. O kumu sıkıştırın arkadaşlar. Sonra kibrit çöpünü çekin. Oraya dökün arkadaşlar şeyi. Kurşunu. Yani toprakta daha güzel oluyor. Veyahut da kil gibi bir şeyden yapın arkadaşlar. Etrafını sıkıştırın böyle yumuşak toprakla. Biraz böyle dövdükten sonra kirbitin etrafını kibrit içinden çıkartın arkadaşlar. O şekilde oranın içine ısıttığınız şeyi bir kapta ısıtıp dökün arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir doğada böyle bir güzellik buldum. Görüyorsunuz. Allah'ımın verdiği, vermiş olduğu bir nimet görüyorsunuz. Nasıl bir güzellik. Muhteşem arkadaşlar. Görüyorsunuz aynı gül şeklinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın nasıl kıvrılmış taş. Görüyorsunuz. Fosilleşmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz parça, bakın görüyorsunuz. Bunu arkadaşlar, bunu bakın görüyorsunuz nasıl parlıyor.
Tabii içinde bazı şeyler de var. Yani hani e, eritmiş olduğum e, şeyi de biraz erittim arkadaşlar. Tencerede eritmiştim. Tencere biraz e, buna karıştı. Tencere de delindi bu arada. <laughs> Yeni bir şey alacağım bunları eritmek için. Bir patatesin içinde veyahut da herhangi bir şeyin içinde yapacağım arkadaşlar bunu. Yani görüyorsunuz bakın. Bulup da hani bu toprakta eleyip de bulmuş olduğum şeyler. Hani ben bunu gösterdim. Bir örneğin ufak bir parçasını şey yaptım. Altın parçası oldu. Ama şu anda üç dört gram var. Hemen iki üç iki üç grama yakın var hemen hemen. Bayağı da bir ağır. Yani normal bir metale karşı ağır yani. Bayağı bir ağır. Evet arkadaşlar, bu şekilde videom bu kadar. Ee, görüşmek üzere bir sonraki videomda. Gördüğünüz gibi şu anda şu şekilde. Ee, bu da eritmiş olduğumuz küçük e, miktarda bir altın parçası görüyorsunuz arkadaşlar. Parlıyor şu anda. Parlıyor bakın. Görüyorsunuz. Ama içinde tencerenin de karışım var. Bunu da ayıracağım arkadaşlar. Bunu ayırmak için bir aparat bulmam gerekiyor. Veyahut da şeye e, kral suyuna mı yatıracağız? Nasıl yapacağız? Bakın görüyorsunuz şurası ne biçim parlıyor arkadaşlar. Bakın karışım. Yani gördüğünüz gibi parlıyor bildiğiniz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Yani pek kamerada belli olmuyor ama gözle, çıplak gözle baktığınızda gözle baktığınızda parlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar hoşça kalın. İyi günlerde kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.